Merhaba millet. Evet, bugün köpeğimiz Oslo'yu yıkayacağız. Bu çocuğun eski küveti. Gel oğlum. Gel. Gel içeri. Tabii hiçbir köpek suyu sevmiyor. Bu da sevmiyor. Hop. Evet. Gir oğlum. Heh.
Otur.
Otur. Otur Oslo.
Otur. Otur Oslo, otur.
Evet. Evet. Yana. Kapatma kızım. Şampuanı veriyor musun oradan? Otur.
Tu l'appuies. Non. Comme ça sur ici. Voilà.
Tamam, tamam. Tamam kızım, kapat bir şimdilik.
Alors, commencer.
Elif kızım, içerideki şu şişeye az su doldurup getirir misin anne?
Ok. Pour Oslo?
Evet.
Le chiché là qui est sur le tezgah. Celui à droite là, Emile. Voilà. Il y en a déjà un peu dedans.
Az o köpüklü yere dökün de aksın biraz bütün tüylerine.
Genre jusqu'à là? Jusqu'à là?
Evet kızım, çabuk lütfen.
Hayır. Oslo. Biraz da şuraya elime veriyor musun? Tamam.
Tiens.
Babaya ver.
Tamam.
Ne için?
O şampuan döktüğün yerde ki, şey yaptı ki hapsoldu şampuan. Biraz üstüne dök de aksın bütün tüylerine değsin. Voilà.
Je vais t'aider, baba.
Hadi yapma.
Ah.
Aman. Otur Oslo, otur.
Otur.
Otur Oslo.
J'ai plein de poils.
Otur. Oslo, otur. Otur. Otur.
Otur.
Assis.
Par contre,
Autour?
Assis.
tu t'es mis devant la caméra. Hein.
Otur.
Autour? Autour?
Otur. Psst. Otur.
Autour?
Il est désespéré le chien.
Attends.
Az daha veriyor musun elime? Tamam.
Autour? Bah,
Mikail. Ne oluyor anneciğim?
Gene aç kızım, geri aç.
Geri aç diyor.
Tamam.
Tamam. Gel Oslo.
Bir tane de havlu getir.
Tamam, kapat canım.